Bir tane mega proje attık mı ya? Şeye hazırlık. Attık attık. Bu var ya bizi bir batıracak. Burası. Ama var bir mağaza olacak. Şuranın tümü mağaza olacak şöyle. Gıdacı. Yok, sinema fazla büyük olmadı. Sinemayı geleceğe yönelik yaptık da ondan. Ve suçu çiçek gibi çalışıyor. Çok güzel.
Abim günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın. Ne haber Dayanacığım?
İyi abi, senden ne haber?
İyi yavrum, ne olsun.
Baktım AVM müdürü olmuşsun. Dedim.
Ha, ya Informal'a gittim. Biri girmiş bizden 9. 10. oldum. Dışarıda kaldım. Çok tadım kaçtı.
Vay.
Üzüldüm. Vallahi. Bir de kaybettik. Daha da üzüldüm.
Kaybettiğimizi ben duydum da. Ben iki informal'a da gelecektim.
He, nasıl kaybettik bilmiyorum ama.
Baktım oda hep hızlı doluyor. Gelemedim ben de. Buna gideceğim inşallah.
İnşallah abi. Kısmet olursa.
<laughs>
Umarım gelebilirsin.
Umarım.
Hırsızlara çözüm var işte oğlum. Bir sürü güvenliğimiz var. Para şimdi bir hızlı eriyecek. İzle chat. Bak bir sürü fare sorunu falan var şu an. Çöp sorunu var. Fareler bastı, görüyor musun?
Evet, gördüm.
Yarrağı yedik.
Ben direkt seni yayın. Çok temizleyeyim yani. Gecikmeli olunca kötü hissediyor insan.
Şimdi paramızın ne kadar hızlı bittiğini chat. Oturun ve izleyin. Şöyle bırakıyorum size. Kaosa birinci elden tanıklık edeceksiniz. Paramızın yok oluşunu izleyin. Ben bir kredi çekeyim şu proje bitene kadar.
Oo.
Daha sonra nasıl olsa öderiz. Yarra. Aldım. İzleyin paranın eriyişini.
Ekonomik olarak yara yemişiz. Öncelikle bunun farkına vararak geldim. Saat kaç? Bir sonraki informala geliyor. İkinci olarak şuraya bir spor yeri yapalım. Şurayı şöyle kapatalım. Burası dev mekanımız. Nisa paremem. On pare top atışı yap. Duyur cümle alemem. İçeride bir Türk dizisi oynuyor. Kanım dondu amına koyayım. Ya konuşum. Kız sevgilisiyle tartışıyor. Diyor ki ben ne yaptım, sanki kötü bir şey yaptım diyor. Amcası <laughs> yeğeninin kız arkadaşını sikmiş. Yani kanım dondu ama. 3 dakika falan izledim ha. Şey oldum böyle. <laughs> What the fuck, the fuck? Yeraltı otoparkı 200 bin mi? Onun 10. Buraya koyduk ha.
A.
AS. Tam da 200 binimiz var. Bunu koyacağız, paramız bitecek. Ama para kazanıyoruz galiba. Aynen artıdayız. Bir sorun olacağını sanmıyorum.
Emre abi, bahsettiğin dizi bildiğimiz kanaldan birinde mi yayınlanıyor peki?
Olabilir. <laughs> Niye? Tanıdık mı geldi?
Merak ettim ya. Tanıdık geldi.
Bu yeraltı otoparkı yapım aşamasındadır ve 46 saat içinde tamamlanacaktır. Abi bir de parayı veriyorum 200 bin. Bir de üstüne bekliyorum. Onu kim bu abim buraya ne olmuş? Kaos. Ürünler mürünler boşalmış raflarda. Kriz mi var lan?
Of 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 of.
Biz ondan çok para kazanıyoruz. Dükkan deli satışlarda şu an. Şuna bak. Kıyafet mağazası bu ha. Sikindirik diye açtığımız. Sıraları kes. Sinema bile doluyor. Oh. Çifte gişeye çıkalım. Sinezaximum kazansın.
Yine Zaksimum mu?
Her şeyin adı Za ile abi.
<chuckles>
Za 101, Zar Beats, Sinezaksimum, Teknoza, Zaton, Zarçelik, ZNR, Kahve Dünyası, Dünzası.
Zarbit.
Kahve Dünzası biraz iddialı oldu evet, ben de farkındayım da.
Evet.
Şuraya bir spor merkezi, fitness. Ha yo, burası depo olacaktı galiba. Aynen, bura depoydu. Şuraya bir spor merkezi. Wellness. Buraya ne seçeceğiz? Spor merkezi. Spor merkezi ne kadar kalabalık olabilir ki diye düşünüyorum ama şu oyunu tanıyorsam olabilir. O yüzden bol bol.
Zekfit mi olacak peki?
Abi bunun adını daha düşünmedim. Varsa önerin, işte bu şekilde buluyoruz tam olarak. Şu an yaptığın gibi. Para bitti. Zekfit. Olur. Şu 250 bin dolar borcumuz bizi biraz <laughs> yoruyor. Onu bir çözersek çok rahatlayacağız da. Nemimi düşmüş.
Müzik dükkanı önerisi gelmiş, gördün mü peki?
Neyi?
Müzik dükkanı önerisi.
<laughs> Zülalza. Zafer müzik. Her yer canavar gibi işliyor şu an. Şuraya bir depo lazım. Şunun çok uzun, uzun sürüyor malzeme alıp gelmesi. Toplu bir para lazım bize. Biraz kazanmamız lazım. Tuvalet çalışıyor. Tuvalette bir sorun yok. Şu an gelirimiz bayağı iyi lan aslında. 41 binimiz oldu bak. Hemen şuraya ağırlık istasyonları.
Arasından buraya da koymayayım. Buraya açılış 7/24. Sadece kasiyer çalışıyor burada. Güzel. Abi tek kasiyerli bir deneyelim diyeceğim burayı ama sıçar mıyız, ne diyorsunuz? Kalabalığız çünkü. Deneyelim bakalım. Tek kasiyerle ne olacak? Ne kadar çalışacak Zekfit? Şu kapıyı buradan kaldırıp şuraya koyalım. Ama o zaman AVM'ye kaçak girerler. Yok, girmezler. Şöyle yaparız. Böyle. Bakma öyle. Buraya da mağaza yapabiliriz ekstra bu şayede. Oh. Bonus para geldi, rahatladık.
Slak slak mı duydum ben?
Ne?
Slak slak söyledin herhalde sen daha önce.
Ha, çalıyor arkada. Burayı duvarla kapatacağız. Buraya şey gelecek. Mağazalar için personel kapısı şuraya ve şuraya. Buraya da yükleme alanı gelecek şöyle. Ayı gibi <laughs> gerekecek malzeme talebini karşılamak için. Bu yeraltı otoparkı ne oldu? Açık. Oo, 200 araba alıyor. Vay amına koyayım. Ama ben dışarı park ettikleri senaryoyu da seviyorum. O yüzden şuraya şöyle bir personel park yeri çekelim. Şuraya da müşteri park yeri çekelim. Yapılsın bu. Bu stok yetişmiyor. Tamam, şuraya stokçu alacağız. 3 tane depocu alacağız. Buraya depocular yetişemiyor. Ekstra depocu lazım buraya. Biz zaten 3 depocu çalıştırıyormuşuz. 4'e çektik. Yani ama yetişemiyorlar yani. Bence doğru olanı yaptık. Burada Allah bilir kaç depocu çalışacak. Şurayı bir hayal etsenize bittiğinde ne olacak. Tam bir mega mall. Aha, spor yapıyorlar bak. Şunları ters koymuşum. Şöyle koysam daha sağlıklı. Bu her şeyi bitti. %100 açacağız galiba her şeyi bu gidişle. Yeni çalışan park yerlerimiz de geldi. Lazımdı.
Sinema salonlarımız da cayır cayır çalışıyor. Çok güzel lan. Kazanmaya her yer kazanıyor ha. Kafe bile baksana. Nasıl müşteri çekiyor şu an. Ya resmen bir tane daha şey koymak zorunda kalacağım kafeye. Kasa. Sipariş tezgahı. Aynen. Ve 3 tane daha kasiyer alacağım. Aşçı yetişemeyebilir buraya. Vay amk. Otursa ne güzel olurmuş. Buna 2 tane sığdırabilir miyim buraya? Sığdırırım lan. Şunları kaydırırsam. Bunu şuraya kaydırırım. Buraya bir tane daha fast food pişirme alanı koyarım şöyle. Şuraya da 3 aşçı daha alırım. Çok başarılı aşçılar değil ama bak bakalım sikimde mi? Şöyle. Kasiyer aldık mı buraya? Almışız. Onu da bir şöyle. Bir kasiyer daha alacağız. Şöyle. 3 3 3. Üf, ne diyorsun? Mis gibi işliyor. Çok iyi. Patates kızartacak, başarılı olsa ne olacak? Oğlum lezzetli patates kızartır. Nasıl ne olacak? <laughs> Allah Allah. Ne demek ne olacak? Şimdi buraya burası namını yapacağız. Burası fena. Burası var ya fenalık olacak. Bunu böyle dip dibe koyarım da nereden çıkacak müşteri? Şuradan. Bir de kendin ödeciler vardı. O nerede? Mağaza. Yanlış şey koymadım değil mi lan? Ananı sikeyim. Del. Ben de onu düşünüyordum. Ulan bunlar yandı. Bunların aralarında geçiş yeri vardı. Neredeydi falan diye. Bundan olacak.
Tamam, buraya da kendin öde kasalarından nasıl yerleştireceğiz ki bunları? Siktir. 1000 IQ. Mağazayı bir kes amına koyayım. 7/24. Buranın adı ne o? Bu devasa bir şey oldu. Buranın adı ne olsun? <laughs> Zolmart. Burada her sik var abi. Böyle başlıyor.
Abi Informal'a gidecek misin?
Gideceğim. Gitmeyeyim mi?
Yok. Alt taraf olmuş da.
Yok, ben konuştum bunu.
10 olduysa gitmeyeceğiz ya.
Yok yok. Ben konuştum, bir tanesi ben izleyeceğim dedi.
38 geçiyordu.
O yüzden buradayım dedim.
Biraz fazla mı büyük yaptık chat? <laughs> Yok yok, iyi mi? Oğlum biraz şov oldu sanki ya bu. Şurası var ya, düzgün çalışsın gelsin bir de bana çalışsın amına koyayım.
Yani şuraya yetişsin depocusu mepocusu. Bir ince şov oldu bu.
Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz günü. Geceler çoğalırken aydınlık kâr getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Ah, sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim. Beni sakla bir ömür sev diye diye ölendim. Vazgeç gönül, vazgeç, sesini duyan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali bir yanıp bir söndü. Vazgeç gönül, vazgeç, seni anlayan yok. Bir yağmurun içinde ateş böceği misali bir yanıp bir söndü.
Neyleyim doğan günü, neyleyim sensiz günü, geceler çoğalırken aydınlık kâr getirmez ki. Sevda bahçesinde kurutulmuş bir gül idim.
Buraya donmuş sebzeler.
Beni sakla bir ömür.
4 tane. Şuraya da donmuş pizza. Okey, donuklar da bitti. Batarsak diğer mağazayı kapat. Diğer mağaza zaten boku yedi bir. Şimdi şuraya alkol yapalım. Likör. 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 Yanına açıkta bira. Buraya da şarap. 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 Kurabiye. Kurabiye. Atıştırmalık. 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 Şeker. Burası ne kadar kısmını kapsıyor gelirimin? Bayağı büyük bir <laughs> kısmını kapsıyor. Şurayı kapatmak istiyorum. Burayı kapattım. Burayı komple silmek istiyorum. Bunun daha hızlı bir yolu yok mu ya? Tamam, neyimiz yok şimdi çok daha iyi göreceğiz. Kahvaltılık gevrek. Kahvaltılık gevrek. Buraya kahvaltı koyduk. Yanına da kahve ve çay koyalım.
Sonra
Çok detaylıymış bu.
konserve, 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 pirinç makarna, pirinç makarna, pirinç makarna, bir pirinç makarna daha, soslar ve baharatlar, soslar ve baharatlar. Evcil hayvan yemeği, evcil hayvan yemeği, evcil hayvan yemeği. Şuraya ekmekleri koyalım. İçerideki müşteri miktarını görüyor musunuz? Artışını. Şuraya kahve, çay. Sayılarını eşleyelim şunların. Ya da kurabiye koy. <laughs> Kaosu kes ananı sikeyim. Buraya çöp lazım kesin. Buraya bir metal dedektörü şöyle çiftli. Hatta şöyle koyacağım. Bunu koyma.
Hı.
Aradan alıp kaçıyorlar, görüyor musun? Ulan hırsız.
Full ötüyor.
Evet. Çalıyorlar çünkü.
Bırakın lan.
Hırsızlar var aşkım. Nasıl neden?
Hı, neden demedim, bırakın diye.
Adam hırsız ne demek neden? Neden hırsızsın? Mağazayı bok götürüyor. Baya. Daha buralar var. Deterjan. Aydınlatma, elektrik. Yatak çarşafları.
Reyon reyon ayarlamak çok garibime gitti.
Çok yoruyor biliyor musun? Kapkacak ve tabak.
Yani.
Güvenlik rotası gitmiyor oraya da. Güvenlik oradan gelip yakala. Şu içerideki insan kalabalığını bir kes.
Çok kalabalık gerçekten.
Yani şuraya tütün.
Olmaz, kasaya yakın olması lazım.
Buradan alsın, içe içe gelsin.
<chuckles>
<laughs> Elektronik sigara ve liket.
Hı, kozmetik.
Allah'ım.
Bu reyonların yeri falan acaba
Hiçbir şey fark etmiyor aşkım.
Etkilemiyor mu? Tamam.
<laughs> What the fuck? Shit. Şimdi